Sürtük göz kamaştırır, arkadaşıyla tanıştırır. Beni iyi araştırır, yanına beni yaraştırır. Sürtük göz kamaştırır, arkadaşıyla tanıştırır. Beni iyi araştırır, yanına beni yaraştırır.
Alemin derdi ben olmuşum. Zamanında iyi koymuşum.
Sen çek TikTok, ben yaptım para. Sana bir soru, nerede araban? Kızın siksok ve kara. Yok da tasa. Gezdim 16 plaka, dinlemiyorum haydi ki arabada. Oysa Sefo bile dinliyorum arada. Devriniz geçti bu arada.